Evet. Söyleyin. Var mı söylemek isteyen? Evet İrem.
Hocam şimdi burada bize mikroskopik canlılardır diyor. Bakterileri soruyor bu arada. Mikroskopik canlılardır diyor. Evet. Bazıları sütten yoğurtun mayalanmasını sağlar diyor. Evet ama bazıları dişlerimizin çürümesine sebep olur. Bu mikrop oluyor. O yüzden cevap C mi?
Evet. Bazıları dişlerimizin çürümesine neden olur. D değil mi?
Hocam bir şey soracağım. Nasıl bazıları sütten yoğurt mayalanmasını sağlar?
Şimdi bakteriler mikroskopik. Tamam. Bazıları sütten yoğurt mayalanmasına sağlar. Bazıları dişlerimizin çürümesine neden olur.
Hocam 1 ile 3 olmayacak mı?
Hocam ama
Ha?
1 ile 3 olması lazım aslında ama şıkta yok.
Hayır, 1, 2, 3.
hocam dişlerimizin çürümesinin sebep olan mikrop olmuyor muydu?
Evet. Hayır, bakteriler. Bakteriler mikroskopik, yani çok mikro dediği çok küçük demek.
Ben de bulmuştum.
Mikroskopik canlılar çok küçüklerdir. Sütten yoğurt mayalanmasını sağlar. Evet. Bazıları dişlerimizin çürümesine neden olur. Evet. Onun için cevap D olur. 1, 2, 3. Tamam mı?
Tamam.
Tamam hocam.
Peki.
Tamam hocam.
Bitkileri gördünüz mü? Çiçek, yaprak, gövde, kök.
Öğretmenim biz görmedik.
Hocam
Şimdi az çok
Hocam biz de görmedik.
biz daha yeni geçtik.
tamam.
Biz daha yeni geçtik hocam.
Hocam biz de görmedik.
Tamam. Görmeyenler de dinlesin.
Hocam biz daha bu konuya gelmedik.
Tamam. Görmeyenler de dinlesin. Çok zor değil bunlar. Çok detay yok yani aslında. Ne var burada? Çiçek, yaprak, gövde, kök. Elma ağacına bakıyorsun. Burada tabloda vermiş ya. Çiçek var mı? Evet. Yaprağı var mı? Evet. Gövdesi var mı? Evet. Artı olan var. Kökü var mı? Evet. Kök, gövde, çiçek, yapraktan oluşuyor ya. Bitkiler genel itibariyle. Çiçek açar, yaprakları vardır. Gövde dediğimiz kısımlar var ya. Gövde dediğin kısmı nedir? Tuttuğun yer mesela. Uzun olan kısım. Kök nedir? Toprakla bağlantı yaptığı yer. Bunları biliyorsunuz az çok. Şimdi bu tabloya göre ciğer otu dediğim bir bitki var. Bunun çiçeği yok, kökü yok. Ama gövde ve yaprağı var. Papatyanın çiçeği, yaprağı, gövdesi, kökü var. Nilüfer'in Yine aynı şekilde 4 tane kısmı var. Şimdi bu tabloya göre yorum yapalım bak. Biraz yorum sorusu aslında bir nevi. Aşağıdakilerden hangisi bu bitkilerin hepsi için ortak bir özelliktir? Ortak dediği şu kısım oluyor yani. Mesela hepsinde artı. Hepsinde artı olan. Şu 4 tanesinin hepsinde olan hangisi var? Besin üretme, tohum üretme, çiçek bulundurma. Çiçek bulundurma ciğer otunda yok. Bunu sildik. Kökleri olsaydı kurak bölgede yaşardı. Neden? Kökleriyle toprağın içindeki, altındaki suyu çekebilir ve yaşayabilir. O zaman burada bunu da eledik. Besin üretme ve tohum. Evet, kim yapıyor?
Hocam tohum üretme çünkü hepsi hocam tohumdan oluşuyor yani.
Hayır, hepsinde ortak olan.
Hocam hepsi tohumdan oluşmuyor.
Hepsinde olan tohum olsa kök olması lazımdı. Ya da çiçek olması lazımdı. Pardon. Cevap ne? Bilen var mı? Evet. Nursima ne diyorsun?
Öğretmenim bence A şıkkı.
Neden?
Öğretmenim çünkü besin üretme diyor ve besin üretmede hepsinde var ortak.
Evet. Besin üretme yaprakla alakalı biraz değil mi?
Evet.
Fotosentez diye bir şey duydun mu?
Evet.
Foto, ışık, sentez, oluşturmak. Fotosentez yapıyorsa ne olur?
Işıkla
Besin üretir.
evet.
O zaman cevap bu seçenek değil mi?
A.
Aynen. Var mı anlamıyorum? Tamam mıyız? Bu da tamam. Başka ne var? Birkaç şeye daha bakalım. Evet, şununla ilgili şeyler var. Kim yapmak istiyor bakalım. İki soru biriniz, iki soru biriniz yapın. 1 ve 2'yi kim yapacak?
Hocam demiş ki birincide hangisi yıldızdır demiş. Güneş bir yıldızdır. O yüzden birinci sorunun cevabı C'dir.
Tamam. İkinci soru. Dünyanın tek doğal.
İkinci, dünyanın uydusu hangisidir? Dünyanın tek doğal uydusu Ay'dır hocam.
Evet Irmak. Üçüncü soruyu ne yapacağız?
Hocam, ayın yüzeyindeki çukurlar ne ad verilir? Krater hocam. A şıkkı.
Tamam. Dördüncü soru. Güneş üzerindeki lekeleri ilk olarak gözlemleyen bilim insanı kimdir? Biliyor musun?
Hocam.
Efendim?
Hmm. Galileo hocam.
Galileo değil mi?
Evet.
Hocam dördüncü soru değil mi?
Evet. Dört, doğru mu? Hangisi sence?
Hocam diyor ki güneş üzerindeki lekelerle olarak gözlemleyen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diyor hocam. Hocam Galileo Galileo'nun şey, ağaç altında otururken yok, onunla alakası yok. Hocam
Hocam dördüncü soru değil mi?
Evet. Sen ne diyorsun?
Hocam ben Galileo diyorum.
Tamamdır. Evet. Birkaç tane daha bakalım. 5. Kim yapıyor 5'i? Bakalım farklı kişiler var mı? Beşinci soruya bakalım. Evet Şilan.
Hocam bence cevap A. Çünkü evrendeki en büyük yıldız Güneş'tir.
Evet. Evrendeki en büyük yıldız Güneş mi oluyor? D yanlış zaten. Güneş dünya etrafında dolanma hareketi yapar diyor. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar diyor. Evrendeki evet.
Sen ne diyorsun Hiranur? Var mı farklı cevabın?
Hocam bir dakika, bir daha düşüneceğim hocam, bir dakika. Hocam evrendeki en büyük yıldız Güneş'tir. Ha, bu doğru yani.
A mı oluyor? Tamam.
Evet hocam.
Altıncı soru ne olur? Dünyanın kendi etrafında bir tam dönüşünü tamamladığı süre. Dünyanın kendi etrafında bir tam dönüşünü tamamladığı süre.
Hocam bir yıl mıydı?
Hocam anlatayım mı?
Evet.
Hocam şimdi güneşle ilgili soru soracağım. Güneş evrendeki en büyük yıldız değildir. Çünkü orta büyüklüktedir. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar. Evet hocam, Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar. Güneş dünya etrafında dolanma hareketi yapmaz. Güneş ayla aynı büyüklükte değildir.
Altıncı soruya ne diyoruz?
Dünyanın kendi etrafında bir tam dönüşünü tamamladığı süre aşağıdakilerden hangisi olarak kabul edilir? Güneş kendi etrafında tam bir dönüş yapılınca dakika bir yıl.
Dünya. Dünya.
Ha, bir yıl değil mi?
Hocam bir gün.
Bir gün. Bir gün boyunca kendi etrafında dönüyor ya. Bu sırada gece gündüz oluşuyor ya. Evet, 7'yi yapalım. 7'de ne yapacağız? Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Durumun sebebi aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Bu durumun sebebini hangisi açıklar? Evet, nasıl yapıyoruz?
Hocam dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? A. Ayın dünya etrafında dolanması. B. Dünyanın güneş etrafında dolanması. C. Ayın dünya etrafında dolanma süresi ile kendi etrafında dönme süresinin eşit olması. D. Dünyanın kendi etrafındaki ve güneşin etrafındaki hareketi. Hocam cevap C.
Evet. Eşit sürede dönerse ne olur? Aynı yüzünü görürüz. 8 zaten söylemiştik. 9'u söyledik. Birkaç soru daha bakalım. Bunlar geliyor yazılıda. Evet, bilmeyenler için de şunlar tekrar olur. Şapkalı mantar, bakteri, öglana, karayosunu, maya mantarı var burada. Şimdi mikroskopla görülebilen canlılar mikroskopik canlılar. Çok küçük olduğu için mikroskop diye bir cihaz var ya, büyütüyor ve görüyorsun. 10. soruda ne yapacağız o zaman Ayşenur?
Hocam bize şey diyor, mikroskopta görünen canlılar nelerdir diyor. Hocam 2, 3 ve 5. 5 şıkkı.
Evet, bakteriler çok küçük. Öglena, maya mantarı bunlar çok küçük. Bakın zaten şu gri gibi bak. Çok küçük şunlar. Ama şu şapkalı mantar çok büyük. Görebilirsin. Karayosun dışarıda görebilirsin. Denizde görebilirsin değil mi yosunu? Bunları görebilirsin ama bakteri çok küçük. Bakın zaten mikroskoptaki görünme şekli gri gibi. 5 de aynı şekilde. Öglena'ya bak yeşil gibi duruyor ama bu mikroskoptaki görünümüdür. Yakınlaştırılıp. Onun için 2, 3 ve 5 diyebiliriz. Evet, 11. soruya bakalım. Evet, 11'i kim yapıyor? Sohbetten gelsin cevaplar. Muhammed Ali de yapmış. Evet Bejna ne yaptın?
Öğretmenim ben C buldum.
Neden?
Öğretmenim çünkü orada toprağa bağlı olarak yaşarlar demiş. O da bitkiler olmuyor mu?
Evet. Genellikle yeşil rengi sahip olması, güneş ışığı, su, karbondioksit gazını kullanıp besin ve oksijen üretmesi. Bitkilerin bir özelliğidir, değil mi?
Sesimi kapatayım mı?
Olur, fark etmez. Evet, şurada birkaç soru var. İkişer tane yapın. Evet, başlayalım. Kim yapmak istiyor? Parmağını kaldırsın. Mikail. 1 ve 2. Mikail. Yaprak bitkilerin besin üretimi, gaz alışverişi, terleme yapan bölümüdür. Doğru mu yanlış mı?
Yapmak isteyen yok mu? Parmak kaldırmıyorsunuz. Irmak ne diyorsun?
Hocam biri ben yapabilirim.
Tamam, doğru mu yanlış mı?
Hocam bu doğru.
Evet doğru. Yapraklar bunları yapar. Besin üretimi, gaz alışverişi, derleme. 2.
İkiyi de yapayım mı hocam?
Evet.
Dünyanın içine yaklaşık 1 milyon tane güneş sığabilir. Doğru hocam.
Sığabiliyor yani.
Hocam yapıyorum.
2.
Güneş dünya için hem ısı hem ışık kaynağıdır. Doğru hocam. Ay güneşten gelen ışığı yansıtır. Hocam ay güneşten gelen ışığı yansıtır. Evet hocam yani. Güneşten gelen ışığı ay yansıtır.
Evet. 5 ve 6'yı kim yapıyor?
Ay dolunay evresindeyken dünya karanlık gözükür. Doğru hocam.
6.
Ay, güneş ve dünya etrafındaki dolanım eşit sürede tamamlar. Yanlış.
Evet. 7 ve 8'i kim yapıyor? 7 ve 8'e bakalım. Bir dakika. Evet Yaren.
Hocam yedinci yanlış.
Evet.
Sekizinci doğru.
Hı hı. 9 ve 10 kim yapıyor?
Evet, parmak kaldırmayanlardan var mı? Hep aynı kişiler olmasın. Şimdi çiçekli bitkiler kök gövde, yaprak ve çiçek olmak üzere dört kısımdan, dört ana kısımdan oluşur.
Geçtim sadece.
Doğru mu?
Doğru hocam. Elmalar, mısır çiçeksi bitkilere örnektir. Yanlıştır çünkü elmalar, mısır çiçekli bitkilere örnektir.
Çiçek açar. Evet, nar mesela var ya. Genelde her yerde oluyor ya nar. Görmüşsünüzdür.
Evet.
Çiçek açıyor sonra meyve yapıyor değil mi?
Hı hı.
Evet.